Tirendaz Akademi'den herkese merhaba. TensorFlow ile derin öğrenme dersleri serisine devam ediyoruz. Bu derslerdeki amacım en basitten başlayarak derin öğrenmeyi anlatmak. Bazı arkadaşlar birkaç video izleyip derin öğrenmeyi öğrenmek istiyorlar. Eğer altyapınız yoksa bu dersi izleyerek bir şey anlamayabilirsiniz. Derin öğrenmeyi anlamak için öncelikle Python öğrenmeniz, daha sonra Python'ın özellikle Pandas, Matplotlib, Seaborn, Scikit-learn kütüphanelerini bilmeniz gerekir. Ayrıca lineer cebir, istatistik, matematik ve bilgisayar bilimleri alanlarını genel düzeyde bilmeniz önemlidir. Size bunlar başlangıçta biraz fazla gelebilir. Ama bir yandan öğrenip bir yandan proje yaptıkça bu alanı çok seveceksiniz. Ayrıca ücretsiz birçok kitap, web sitesi, YouTube ve Google amca var. Veri bilimi, yapay zeka için ücretsiz kaynakları kartlara bırakacağım videodan ulaşabilirsiniz. Bilgi parmaklarınızın ucunda. Bilgisayar görüşü makine öğrenmesindeki önemli araştırma alanlarından biridir. Akıllı telefonlar ve tabletler ile insanlar her gün resim çekiyor ve bu resimleri sosyal medya platformlarına yüklüyor. Bu devasa miktarda üretilen resimleri analiz eden uzmanlara ihtiyaç vardır. Bilgisayar görüşü, robotik bilimi, sağlık hizmetleri, dronlar, sürücüsüz arabalar, spor ve eğlence gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Daha önceki derste TensorFlow ile derin öğrenmeye giriş yapmış, derin sinir ağlarının nasıl çalıştığını anlatmış ve bir örnek uygulama yapmıştım. Bu videoda derin öğrenme ile resim sınıflandırmayı anlatacağım. Derse geçmeden önce en güncel derslerden haberdar olmak için abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza katılarak veya videomuzu beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kanalımıza katılan ve bize destek olan herkese teşekkürler. Hadi derse zıplayalım. TensorFlow ile resim sınıflandırmayı anlamak için öncelikle veri setini yükleyelim. Kullanacağım veri seti Fashion MNIST veri seti. Bu veri seti rakamları resimlerini içeren klasik MNIST veri seti ile aynı formattadır. Fashion MNIST veri setinde klasik MNIST veri setinden farklı olarak rakamların görüntüleri yerine moda ürünlerinin görüntüleri yer alıyor. Bu veri setindeki sınıfların klasik MNIST veri setinden daha çok çeşidi vardır. Dolayısıyla bu veri setindeki resimleri sınıflandırmak klasik MNIST veri setini sınıflandırmaktan daha zordur. Fashion MNIST veri seti yetmiş bin gri tonlamalı görüntüden ve on kategoriden oluşuyor. yetmiş bin örneklemden altmış bin görüntü modeli eğitmek için, on bin görüntü modeli test etmek için kullanılır. Görüntüler yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz piksel boyutlarındaki moda ürünlerini göstermektedir. Fashion MNIST veri seti kullanarak yapılan analizi bilgisayar görüsünün merhaba dünyası olarak düşünebilirsiniz. Bu veri setinin boyutları kısmen küçük olduğundan bilgisayar görüsü modeli kurmak ve test etmek kolaydır. Şanslıyız ki bu veri setini TensorFlow ile direkt yükleyebiliriz. Geçen ders TensorFlow'un nasıl yükleneceğini anlatmıştım ve örnek uygulama için Colab'i kullanmıştım.
Normalde yerel bilgisayarınızın C P U'sunu kullanarak derin öğrenme analizleri çok uzun sürer. Bu derste kullanacağım veri seti nispeten küçük olduğu için Jupyter Notebook kullanacağım. Daha büyük veri setleri için Colab ya da Kaggle bulut hizmetlerini kullanacağım. Siz bu dersteki kodları Colab'de de çalıştırabilirsiniz. Hemen belirteyim. Bu dersteki kullandığım kodlara videonun altındaki açıklamalarda linkini bırakacağım GitHub sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Derste anlattığım kodları kendiniz çalıştırabilirsiniz. Tamam, kısa açıklamalarımı yaptım. Hadi TensorFlow kullanmak için öncelikle import edelim. Bunun için import TensorFlow as T F yazalım. TensorFlow iki ilk defa iki bin on dokuzda çıktı. Bu sürüm ile Keras TensorFlow'a bir A P I olarak eklendi. TensorFlow yüklediğinizde Keras otomatik olarak yüklenir. Keras'ı kullanarak derin öğrenme analizlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Hadi Keras kullanarak veri setini yükleyelim. Keras'a ulaşmak için TensorFlow kısaltması T F'i kullanacağım. Fashion mnist eşittir T F keras nokta datasets nokta fashion mnist yazıyorum. Değişkenimizi oluşturduk. Bu değişken ile veri setini yükleyelim. Derin öğrenme veya makine öğrenmesi analizlerini yaparken veri seti eğitim ve test şeklinde parçalanır. Hatta modellerin hiperparametrelerini ayarlamak için eğitim setinin bir kısmı validasyon olarak ayrılır. Validasyon setini modeli derlerken de oluşturabiliriz. Şimdilik veri setini eğitim ve test şeklinde parçalayalım. Bunun için parantez içerisinde xtrain virgül ytrain xtest virgül ytest eşittir fashion mnist nokta load data yazıyoruz. Bu komutu çalıştırdığımızda veri seti otomatik olarak yüklenir. Veri seti yüklendiğinde dört NumPy dizi döndürür. Xtrain ve ytrain dizileri modeli eğitmek için kullanılır. Xtest ve ytest setleri modeli test etmek için kullanılır. Unutmayın, eğitim set ile model kurulur ve test set ile model değerlendirilir. Test verisini kullanarak modelin ne kadar doğru tahmin yaptığını anlayabiliyoruz. Veri parçalamayı makine öğrenmesi derslerinde anlattığım için ayrıntılı olarak anlatmayacağım. Görüntülerdeki pikseller sıfırdan iki yüz elli beşe kadar tam sayılardır. Hadi eğitim ve test setinin şekline ve veri tipine bakalım. Bunun için xtrain nokta shape virgül xtest nokta shape yazıp bu komutu çalıştıralım. Eğitim seti altmış bin örneklemden yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz boyutlarından oluşuyor. Test sette on bin örneklemden ve yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz boyutlarından oluşuyor. Sinir ağını eğitmeden önce veri setini ön işlemek gerekir. Veri ön işleme, veri analizinin en önemli adımlarından biridir. Veri setindeki etiketler rakamlardan oluşur. Bu rakamlara karşılık gelen moda ürünlerinin isimlerini bir değişkene atayalım. Bu değişkeni hızlı bir şekilde oluşturalım.
Class names yazıp ardından köşeli parantez içerisinde etiketleri yazıyorum. Bu şekilde on tane etiketimizi yazdık. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Okey. Class names değişkeni oluşturduk. Örneğin ikinci resmi görmek için Matplotlib kütüphanesini kullanalım. Öncelikle Matplotlib kütüphanesini import edelim. Import matplotlib nokta pyplot as P L T. Python'da veri görselleştirmede Matplotlib kütüphanesi çok sık kullanılır. Şimdi bu kütüphane ile resmi görselleştirelim. Öncelikle P L T nokta figure yazıyorum. Ardından P L T imshow yazdıktan sonra train veri setimizin ilk birinci indeksine sahip görüntüyü almak istediğimi ifade ediyorum. Ardından görselde renk sütunun olması için color bar metodunu kullanıyorum. Grid metodunun içine false yazıyorum. En son show metodu ile resmin görselleşmesini istiyorum. Matplotlib ile ilgili daha fazla bilgiye kanalımızdaki veri görselleştirme derslerine ulaşabilirsiniz. Bu komutu çalıştırdığımız zaman resim karşımıza geldi. Eğitim veri setindeki ikinci görüntüye baktığımızda piksel değerlerinin sıfırdan iki yüz elli beşe kadar olduğunu görebiliyoruz. Şimdiki adımımız veri setini normalleştirme. Bunun için başlığımızı atalım. Veri setini normalleştirme. Modelin eğitim hızını ve performansını arttırmak için girdileri ölçekleyelim. Veri setindeki girdilerin piksellerini basitçe iki yüz elli beşe bölerek bunu yapabiliriz. Bunun için x train eşittir x train bölü iki yüz elli beş nokta sıfır yazalım. Daha sonra x test eşittir x test bölü iki yüz elli beş nokta sıfır yazalım. Böylece girdi verilerini normalleştirmiş olduk. Şimdi model kurma aşamasına geçelim. Bunun için başlık olarak model kurma yazıyorum. Bir sinir ağını inşa etmek için modelin katmanlarını ayarlamak ve daha sonra modeli derlemek gerekir. Hadi şimdi Sequential A P I kullanarak modelin katmanlarını ayarlayalım. Bir sinir ağının temel bloğu katmandır. Katmanlar veriden temsiller çıkarır. Bu temsillerin ele aldığımız problemler için anlamlı olmasını bekleriz. Çoğu derin öğrenme modeli katmanların zincirleme bir araya gelmesiyle oluşur. Hadi modelimizi inşa etmeye başlayalım. Bunun için öncelikle model isminde bir değişken alıyorum. Ardından T F Keras yazıyorum. Daha sonra sequential yazıyorum. Sequential model Keras'ın en basit modelidir. Sequential modelde katmanlar sırayla dizilir. Daha sonra aç kapa parantez yapıp köşeli parantezler kullanıyorum. Bir sonraki adım layer'lar yani katmanları oluşturmaktır. Bunun için tf nokta keras yazıp ardından layers yazdıktan sonra flatten yazıyorum. Flatten katman girdileri düzleştirir. Bu katman yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz piksel boyutlarındaki girdi görüntülerini bir boyutlu diziye çevirir. Bunun için input shape yazıp ardından yirmi sekiz virgül yirmi sekiz değerlerini giriyorum. Daha sonra name argümanına input yazıyorum. Katmanı isimlendirmek modelin özetini ekrana yazdırdığımızda modeli görmek için bize kolaylık sağlar. Eğer isim vermezsek Keras otomatik olarak katmanı isimlendirir. Daha sonra gizli katmanı oluşturalım. Bunun için keras nokta layers nokta dense yazıyorum. Dense katman ile bir önceki katmandaki bütün nöronlar bağlanır. Dense katmanı tam bağlantı olarak düşünebilirsiniz. Bu katmana öncelikle nöron sayısını yazıyorum. Ardından activation argümanına relu yazıyorum ve name argümanına hidden yazıyorum. Ben bu analiz için bir tane gizli katman oluşturdum ve bu katmanın hiperparametrelerini ayarladım. Siz analizinize göre katman sayısını ve nöron sayısını belirleyebilirsiniz. Derin öğrenme modellerinin en büyük dezavantajı modelin hiperparametrelerini sizin belirlemenizdir. Bazen modelin performansını arttırmak için hiperparametre ayarlamak günler sürebilir. Son zamanlarda makine öğrenmesi parametrelerini otomatikleştirmek için AutoML gibi çeşitli yaklaşımlar geliştirilmeye başlandı. En son sınıf başına bir nöron olacak şekilde on nöron ile dense katmanı ekleyelim. Bunun için tf nokta keras nokta layers nokta dense yazalım. İçerisine on yazıp name eşittir output yazalım. Son katman on uzunluklu bir logit dizi döndürür. Her bir nöron görüntünün on sınıftan birine ait olduğunu gösteren bir skoru içerir. Bu komut çalıştırdığımız zaman modelimiz oluştu. Modelimizi inşa etmiş olduk. Modelin özet bilgilerini ekrana yazdırabiliriz. Bunun için summary metodu kullanılır. Summary metodu katmanların isimleriyle modelin bütün katmanlarını gösterir. Bunun için model yazdıktan sonra summary yazıp bu komutu çalıştırıyorum. Ve modelin özet bilgileri ekrana yazıldı. Çıktıdaki none'ın anlamı batch size'ın herhangi bir değer olabileceği anlamına gelir. Özetin sonunda toplam parametre sayısı gösteriliyor. Modelin katmanlarına kolayca ulaşabilirsiniz ve indeksleri kullanarak bir katmanı yakalayabilirsiniz. Örneğin hidden eşittir model nokta layers yazıp bir yazarsak gizli katmanı yakalarız. Bu gizli katmanın ismini hadi ekrana yazdıralım. Bunun için hidden nokta name yazıp print komutunu kullanıyorum. Ve dikkat ederseniz gizli katmanın ismi olan hidden ekrana yazıldı. Bir katmanın bütün parametrelerine getWeights ve setWeights metotları ile ulaşılabilir. Hadi ilk katmanın hem ağırlıklarına hem bias'ine bakalım. Bunun için weights yazıp ardından biases yazdıktan sonra hidden bir nokta get weights yazıp ardından öncelikle weights değişkenin değerlerini, ardından biases değişkenin değerlerini ekrana yazdıralım. Bir hata mesajı aldık. Hidden bir değişkeni bulunamadı yazıyor. Şurada biz hidden isminde bir değişken oluşturmuştuk. Buradaki biri silip tekrar komutları çalıştırdığımız zaman gizli katmanın ağırlıklarını ve bias'in değerleri ekrana yazıldı. Dikkat ederseniz ilk dense katmanın ağırlıkları rastgele ve bias sıfır olarak başlatılıyor. Katmandaki ağırlıkları ve bias'i kernel initializer ve bias initializer metotlarını kullanarak da başlatabilirsiniz. Bu metotlar hakkında daha fazla bilgiye Keras'ın resmi dokümantasyonuna ulaşabilirsiniz. Şimdiki aşama model derleme. Bunun için başlık olarak model derleme yazıyorum. Modelin eğitimine başlamadan önce modeli compile metodu ile derlemek gerekir. Modeli derlerken loss fonksiyonu ve optimize edici belirlenir. Bunun için biraz önce oluşturduğum model değişkenini yazıyorum. Ardından compile metodunu çağırıyorum. Öncelikle optimizer argümanını yazıyorum. Optimizer argümanına son yıllarda popüler olan Adam yazıyorum. Bu argümanlar ile ilgili daha fazla bilgiye kanalımızdaki derin öğrenmeye giriş dersine ulaşabilirsiniz. Ardından loss argümanını yazıyorum. Loss fonksiyonu eğitim esnasında modelin ne kadar doğru tahmin yaptığını ölçer. Modeli doğru yöne yönlendirmek için bu fonksiyonu minimize etmek isteriz. Loss argümanı için tf nokta keras yazdıktan sonra losses yazıp ardından sparse categorical cross entropy yazıp içerisine from logits yazıp modeli inşa ederken son katmanda herhangi bir aktivasyon fonksiyonu kullanmadığım için from logits opsiyonuna true yazıyorum. Sıfırdan dokuza etiketler olduğu için loss fonksiyonu olarak sparse categorical cross entropy kullandım. Etiketleri one hot kodlama ile kodlarsanız categorical cross entropy argümanını da kullanabilirsiniz. Ele aldığımız problem sınıflandırma olduğu için metrik olarak accuracy kullanalım.
Böylece bu argüman ile eğitim ve test adımlarını kolayca izleyebiliriz. Modeli derledik. Şimdi sıra modeli eğitmeye geldi. Başlık olarak model eğitim yazalım. Artık fit metodunu çağırarak modeli eğitebiliriz. Unutmayın, model eğitim esnasında görüntü ve etiketler arasındaki ilişkiyi öğrenir. Model eğitmek için history isminde bir değişken alıyorum. Ardından model fit yazıp içerisine öncelikle girdi eğitim, daha sonra çıktı eğitim verilerini yazıyorum. Epoch argümanı için on yazıyorum ve eğitim esnasında validasyon seti kullanmak için validation split argümanı için sıfır nokta bir yazıyorum. Modeli eğitirken eğitim setleri kullanılır, validasyon verileriyle model değerlendirilir. Validation split argümanı ile verilerin bir kısmını doğrulama için ayırıyoruz. Ben bu argümana sıfır nokta bir yazdım. Böylece eğitim verilerinin yüzde onunun validasyon için kullanılmasını istedim. Bu komut çalıştırdığımız zaman modelin eğitimi başlar. Bilgisayarınızın gücüne göre bu eğitim biraz zaman alır. Dikkat ederseniz her bir devirden sonra modelin kaybı, doğruluk skoru ve validasyon kaybı ve validasyon doğruluğu ekrana yazılıyor. Model eğitildikçe loss yani kayıp düşüyor ve modelin doğruluğu artıyor. İşte bu kadar. Model eğitmiş olduk. Gördüğünüz gibi her bir devirden sonra loss değerleri düştü ve doğruluk değerleri arttı. Bu modelin verilerden öğrendiği anlamına geliyor. on devir sonunda eğitim ve validasyon doğrulukları ekrana yazıldı. Accuracy ve validasyon accuracy değerlerinin birbirine yakın olması overfitting probleminin olmadığı anlamına gelir. Fit metodu eğitim parametrelerini içeren bir history nesnesi döndürür. History nokta history bir sözlük yapısındadır. Bu sözlük eğitim ve eğer varsa validasyon setlerinde her bir epoch'tan sonra ölçülen metrik ve loss'u içerir. Bu sözlük yapısını bir Pandas data frame yapısına çevirirsek ve plot metodunu kullanırsak eğitim eğrisinin grafiğini çizdirebiliriz. Bunun için öncelikle Pandas kütüphanesini P D kısaltması ile import ediyorum. Ardından Pandas kütüphanesindeki data frame metodu ile bu history nokta history nesnesini data frame'e çeviriyorum. Ardından plot yazıp figsize argümanına sekiz virgül beş giriyorum. Daha sonra plt nokta grid argümanına true yazalım. Yani grafiğimiz grid yapısında olsun. En son show metodu ile grafiğimizi ekrana çizdirelim.
Gördüğünüz gibi kaybın, doğruluğun, validasyon kaybın ve validasyon doğruluğun grafiği ekrana çizildi. Doğruluklar her bir epokta artarken kayıp da dikkat ederseniz çoğunlukla her bir epokta azalıyor. Modelin performansı iyi değil ise hiperparametreleri tekrar ayarlayabilirsiniz. İlk kontrol etmeniz gereken parametre öğrenme oranıdır. Biz bu analizde öğrenme oranını ön tanımlı değer olarak aldık. Bu parametreyi değiştirmek işe yaramıyorsa farklı bir optimize edici seçebilirsiniz. Eğer hala modelin performansı iyileşmezse o zaman katman sayısını, her katmandaki nöron sayısını ve gizli katmanlardaki aktivasyon fonksiyonunu değiştirebilirsiniz. Ayrıca fit metodundaki ön tanımlı otuz iki olan batch size argümanını ayarlayabilirsiniz. Şimdi modeli değerlendirme aşamasına geçelim. Bunun için model değerlendirme yazalım. Eğitim verisiyle model kurduk. Ama modelin daha önce görmediği verileri nasıl tahmin ettiğini görmek isteriz. Modeli değerlendirmek için eğitim esnasında kullanılmayan test seti kullanılır. Hadi evaluate metodunu çağıralım ve test seti kullanarak modeli değerlendirelim. Bunun için test loss virgül test ek yazalım. Ardından model nokta evaluate yazdıktan sonra x test virgül y test yazıp test verilerimizi yazalım. Daha sonra test verimizin doğruluğunu ekrana yazdıralım. Bu komutu çalıştırdığımız zaman test verimizin doğruluğu yaklaşık sıfır nokta seksen sekiz çıktı. Modelin eğitim verisi üzerindeki doğruluğu sıfır nokta doksan bir çıktı. Test verisi üzerindeki doğruluğu yaklaşık sıfır nokta seksen sekiz çıktı. Modelin test üzerindeki doğruluğu eğitim verisi üzerindeki doğruluğundan biraz daha az. Eğitim ve test doğrulukları arasındaki fark overfitting problemini gösterir. Overfitting problemi modelin ezberlediğini ifade eder. Overfitting probleminde model eğitim verilerini iyi tahmin ederken daha önce görmediği test verilerini iyi tahmin edemez. Bu problemin üstesinden gelmek için L bir, L iki veya dropout gibi regülerleştirme teknikleri kullanılabilir. Dropout regülerleştirme tekniğini geçen ders göstermiştim. Tamam, modeli kurduk, daha sonra değerlendirdik. Şimdi bir tahmin yapalım. Bunun için başlık olarak tahmin yapma yazıyorum. Eğittiğimiz model ile yeni görüntüleri tahmin etmek isteyebiliriz. Unutmayın, modelin lineer çıktısı logittir. Daha kolay yorumlamak için softmax katman ekleyerek logitleri olasılıklara çevirebiliriz. Bunun için probability model yazıyorum. Ardından tf nokta keras nokta sequential yazdıktan sonra içerisine model virgül tf nokta keras nokta layers nokta softmax yazıyorum. Şimdi bu modele göre test verilerini tahmin edelim. Bunun için prediction eşittir yazıp probability model yazdıktan sonra predict yazıp içerisine x test yazıyorum. Bu komut çalıştırdığımız zaman böylece model test set üzerinde her bir görüntünün etiketini tahmin etti. Hadi ilk tahmine bakalım. Bunun için prediction yazıp içerisine sıfır yazıyorum ve bu komutu çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz her bir moda ürününe karşılık gelen on olasılık döndürüldü. En yüksek olasılığa sahip etiketi NumPy'daki argmax metodu ile görebiliriz. Bunun için np nokta argmax yazıp içerisine prediction sıfır yazıyorum. Tabi öncelikle NumPy'ı N P kısaltması ile import edelim. Ve en yüksek olasılığa sahip etiket dokuzuncu etiket olduğu ekrana yazıldı. Model ilk resmi Ankle Boot olarak tahmin etti. Şimdi ilk görüntünün gerçek etiketine bakalım. Bunun için çıktı verisi olan y testi kullanıyorum ve sıfırıncı indekse sahip görüntünün etiketini görmek istiyorum. Dikkat ederseniz bu da dokuz çıktı. Gördüğünüz gibi model doğru tahmin yaptı. İşte bu kadar. Özetle bu videoda MNIST veri setini kullanarak görüntü sınıflandırma için model kurma, model değerlendirme, yeni görüntüyü tahmin etme, hiperparametreleri ayarlama gibi konuları anlattım. Bu derste kullandığım notebook'a videonun altına açıklamalarda linkini bırakacağım Tirendaz Academy GitHub sayfasına ulaşabilirsiniz. Mutlu öğrenmeler. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adettendir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Durun durun, hemen ayrılmayın. Kanalımıza dört yüzden fazla eğitim videosu var. Özellikle Python ve kütüphaneleri derslerini şiddetle tavsiye ederim. Bu derslerin linklerine videonun altındaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Gelecek derste buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.